Evet herkese merhaba. Bugün gördüğünüz üzere iOS 9.0.2 güncellemesi yayınlandı. Ben de cihazımı birazdan kuracağım. Gelen özellikler gördüğünüz üzere burada yazıyor. Tabii ki hata düzeltmeleri, hızlanma ve iyileştirmeler içeriyor. Bunun haricinde burada hücresel veriyle ilgili bir sorun çözülmüş. Podcast'lerle ilgili bir sorun, iCloud yedeklemesiyle ilgili çok önemli bir sorun. Evet, gerçekten sorun vardı. iCloud yedeklemesinde kesintiye uğruyordu. Ben de bunu yaşadım biliyorum. Bildirim alırken ekranın yanlış şekilde dönmesine neden olan bir sorun düzeltilmiş. Kısacası hata düzeltmeleri içeriyor. iOS 9 beta'da düzeltmedikleri hataları içeriyor bu güncelleme. Rahatlıkla kurabilirsiniz. Bunun haricinde iOS 9.1 beta 3 güncellemesi çıktı. Bunu şu anda kurmayacağım. Burada bu şekilde yapabilirsiniz. Bu arada Mac OS X El Capitan çıktı. Onun da kurulumunu yine şuradan izleyebilirsiniz. Eğer ki çıkmıyorsa daha video yayınlanmamış demektir. Oradan izleyebilirsiniz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarımı da izlemeyi unutmayın. Takipte kalın.